Ayça! Allah Allah. Ya müsait misin? Onlar ne yapıyor ya? Ay, tuvalette tuvalete konuşmuş. Ayça! Ayça hocam! Nerede ki bu? Mutfakta yok. Yatak odası. Ay yine dağınık mı? Ayça Hoca! Nerede bu ya? Öldü mü kaldı mı? Cebimden arayayım bakayım. Pardon, bunu şey yapmış. Oh, telefonda cevap vermiyor. Kapıyı mı açık bıraktı da bir yere gitti? Ne yapmalı şimdi, bir şey kaybolur benim üstüme atar ya. Kapıda mı bekleseydim acaba? Biri bir şey yapmasın kıza. Telefonda cevap vermediğine göre kesin başına bir iş geldi. Polisi mi arasam acaba ya? Allah yarabbim, ne yapsam ki, girdi bir eve. Şimdi başına bir iş geldiyse beni sorumlu tutarlar. En kötüsü beni şahit yazarlar. Kaçsam mı ben ya? Tüh. Ne yapsam ki?
Ayça! Ayça! Kapı niye açık ki? Merhaba.
Siz merhaba, Ayça Hanım'ın akrabası mısınız?
Yo hayır, arkadaşıyım. Siz kimsiniz?
Ben arkadaşıyım. Burada buluşacaktık. Beni evine çağırdı ama geldim, kapı açıktı. Siz şimdi mi geldiniz?
Ayça yok mu? Evet.
Ha, yok, ben geldim evde yoktu. Siz aradınız mı? Telefonunu aradım, kapalı.
Yo aramadım ama burada buluşacaktık biz de.
Evinde.
Evet.
Ya ben geldiğimde kapısı açıktı. Şey dedim yani, birisi girdi de bir şey mi yaptı? Başına bir iş mi geldi? Polisi mi arasak acaba?
Yo sakin olun. Ben zaten polisim.
Yani yatak odası falan. Ha?
Polisim ben. Sakin olabilirsiniz ama Ayça burada buluşacaktık.
Ha.
Daha 10 dakika önce falan görüştük.
Telefonla mı görüştünüz?
Evet. Siz ne zaman aradınız?
Anladım. Ben şimdi aradım, geldim. Kapalıydı. Telefonu bir daha da aramadım.
Allah Allah. Nerede olabilir ki?
Bilmiyorum.
Geldiğinizde kapı açık mıydı?
Yani geldiğimde kapı açıktı. Beni de zaten endişelendiren o. Yani kapıyı açık bırakıp nereye gider ki bir insan? En iyi ihtimalle diyorum bir komşusuna gitse yine de kapıyı açık bırakıp gitmez. Benim aklıma kötü şeyler geldi yani.
Bir daha bir arayalım bakalım.
Telefonu kapalı.
Kapalı, ben de aradım kapalı.
Allah Allah. Nerede olabilir?
Evi falan şöyle bir baktım biraz ama yani çok da böyle detaylı bakamadım yalnız olduğum için. Siz madem polissiniz hani
İçeride, içerilerde yok değil mi?
yani göz ucuyla baktım biraz. İsterseniz beraber bir bakalım. Yani çok detaylı bakamadım. Birisi bir şey bir yere mi attı?
Tabii buyurun bir bakalım tekrar.
Yatak odası sanıyorum burası. Yatak odası.
Odanın dağınıklığından belli oluyor.
Evet. Pistir biraz. Çok da. Mutfağa baktım. Mutfak zaten mutfakta bir şey yok.
Yani şey yok.
Ne yapsak ki?
Allah Allah. Nerede ki?
Ayça Hanım. Ayça Hanım.
Bir ses duydun mu?
Kimse var mı? Ayça Hanım.
Buradayız.
Ah, merhaba.
Buradayız. Ayça Hanım yok.
Merhaba.
Yok mu?
Yok.
Daha demin evden sesler geliyordu da ben üst kat komşusuyum. Böyle garip sesler geliyordu. Bağırıyordu. Çığlık falan atıyordu.
Nasıl garip?
Hadi ya.
Korktum biraz ama polisi aramıştım.
Oturur musunuz lütfen?
Ay bir yere dokunmayın bari. Hiçbir yere ellemeyin.
Siz bir oturur musunuz lütfen?
Ya bilmiyorum girsem mi? <laughs> Çok şey yapamadım.
Hanımefendi girer misiniz lütfen? Ben polisim. Girer misiniz?
Polis.
Arkadaşıymış beyefendi. Biz
Buyurun, ben
Ben de aradım
burada.
Ayça Hanım'ın arkadaşıyım.
polis.
Burada buluşacaktık.
Arkadaş nasıl bir iştir ya?
Bizi çağırdı. Kapı açıktı geldiğimizde.
Ayça yok evinde, herkes geliyor. Herkes burada.
Siz arkadaşı mısınız?
Evet.
Çok kötü sesler geliyordu. Yani bilmiyorum, çığlık falan geliyordu. Burada zaten kimse yok. İki katlı olduğu için üst kat komşusu benim.
Telefonu kapalı.
Ben de çok kötü oldum. Evde tek başımaydım.
Peki bir şey
Bir şey yapamadım. Polisi aradım ama sesler kesilince merak ettim ben de.
İnmediniz mi çığlık atılırken veya bakmadınız mı kapıdan?
Çok kötü çığlık.
Allah Allah ya.
Ne diye bağırıyordu? Ne diye çığlık atıyordu?
Bağırıyordu. Çok kötü bağırıyordu. Yani kurtarın beni falan diyordu ama aradım.
Siz polisi aradınız mı? Bir dakika oturur musunuz? Ben bir merkezden, telefondan yer tespiti yaptıralım.
Yatak odasına falan baktım. Yatak odası dağınıktı ama yok, hiç kimse yok burada.
Bir şey falan var mı ki acaba? Korktum ben çok.
Ay kaçırdılar mı kızı?
Alo.
Ya ben de evde tek başımayım. Yani ne yapacağımı bilemedim ses gelince.
Alo. Başkomiserim merhaba. Bir numara vereceğim de size. Bir yer tespiti yaptırmanız mümkün mü acaba? Biraz acele yalnız, bir sıkıntı var da.
Ne oldu bu kıza ya?
Odaya baktınız mı?
Baktık. Yatak odası hep mi dağınıktır?
Evet. Numarayı veriyorum.
Hiç bilmiyorum. Ben 2-3 gün önce tanıştım. Zaten yeni taşındı bildiğiniz.
Evet.
Yeni tanıştım.
Biz de ilk kez geliyoruz. Ben evine de ilk kez geliyorum zaten.
Ben de bir hoş geldine gelmiştim arkadaşlar.
Anladım. Tespitten sonra bilgi hemen dönersiniz bana. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Öf be abla be, neredesin be? Hadi havalimanını anladın da insan otogardan alır. Ayşe abla. Ay. Kapıyı.
Buyurun.
Ayça. Ablam. Abla nasılsın? Merhaba.
Merhaba.
Abi.
Siz kimsiniz ya?
Siz kimsiniz ya?
Biz buradaydık, siz kimsiniz?
Ben Ayça ablanın kardeşi.
Sen kimsin kardeşim? Gel bakayım.
Kardeşim. Hop hop hop.
Gel bakayım. Gel bakayım gel.
Adam.
Dur kımıldama polis.
Kimin evinde kime dokun? Lan kime?
Polis kımıldama polis.
Lan adam lan yavaş.
Kımıldama.
Lan dur.
Geç bakayım şuraya.
Lan.
Bu adamın sesine benzeyebilir yani.
Geç bakayım şuraya.
Ben duyduğum
Ne sesi
Yat yere.
çığlıklara bir...
be?
Yat yere kımıldama.
Aa! Manyak mısın be?
Ver elini.
Dur. Koş. Koş.
Elini ver.
Tamam.
Biz gitsek mi?
Ay yok.
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Kalk bakayım ayağa. Kalk ayağa.
Abi ablamın evi.
Kimsin sen?
Dur be. Ablamın evinde gördüğüm muamele şaka mı bu? Sen kim?
Ay kimliğine bakın, kimliğine.
Evet, kimliğine bakın.
Abi.
Haydut gibi bir şey bu ya.
Sen?
Dur bakayım dur kıpırdama.
Eren mi soyadı?
Evet.
Ha.
Hayır Mahmut.
Sen kimsin kardeşim?
Ya bir dakika bir dakika, tamam tamam.
Sen kimsin kardeşim bu evde elimi bağladın öyle?
Kardeşi, kardeşi.
Tamam kardeş ya, ben geçen gün gördüm
Eren'se kardeşi.
Ha kardeşi kardeş.
giderken.
Hanımefendi siz tanımıyor musunuz Allah için?
Ya ben de bütün herkesi takip edecek değilim herhalde.
Manyak mısın? Ya siz kimsiniz ya? Ablamın evinde duruyorsunuz böyle.
Kusura bakmayın beyefendi oturun lütfen.
Elinde ağırmış be.
Oturun siz lütfen.
Ablanızı aradınız mı bugün?
Ablam nerede bu arada?
Siz kim, nereden geliyorsunuz?
Ha, Isparta'dan geliyorum.
Ne zaman görüştünüz en son Ayça'yla?
Ya hayret soru soruyorsun. Bu ne ya? Ablam nerede?
Kardeşim ne zaman görüştün en son?
Yaklaşık 2 saat önce telefonda konuştuk. Geliyorum dedim, al beni otogardan fakat ne telefonu açıyor ne bir şey yapıyor kız ya.
Ay burası karıştı.
Nerede olduğunu söyledim mi?
Evdeydi, bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Sormadın mı?
Biz kaçalım.
Evdeydi canım.
Evdeyim dedi.
Kardeşim biz geldik, kapılar açıktı. Önce ben geldim, burada buluşacaktık.
Evi aradınız mı iyice?
Sonra beyefendiye de randevu varmış, o da geldi.
Allah.
Hanımefendi bir takım sesler duymuş, çığlıklar duymuş.
Hey, ne oluyor bakayım burada?
Bismillah.
Ay bu ne kim be?
Kimsiniz be siz?
Ay sen kimsin be?
Aa,
Haydut gibi.
Ayça.
ben Ayça'nın sevgilisiyim. Sizin burada ne işiniz var bakayım? Ha?
Eve bak arkadaş, Dingo'nun ahırına döndü.
Konuşma konuşma bana ne?
Sen kimsin
Sen kimsin burada
Ay,
kardeşim?
bakalım?
ay doldu evin içi.
Ha?
Gel bakayım sen şöyle gel.
Ayça nerede? Ayça nerede bakayım?
Ay
Ha?
Geç bakayım içeri.
bence oturun bekleyelim.
Dur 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 dur.
Vay Hey!
Dur.
Ay Ayça Allah
Nasıl
Ya.
belanı vermesin ya.
yediniz?
Hayvansın biliyorsun değil mi?
Gerizekalısın ya.
Allah'ım yarabbim.
Ay.
Ay.
Ay defol musun?
Ay sürpriz çok beğendim ya.
Gitme.
Kız hayvan.
Ay nasıl manyak bu be?
O çığlıklar neydi?
Hayvansın ya, neredesin?
Ay defolur musun Ayça, nefret ediyorum senden.
Aa, Isparta'dan geldim. Böyle mi yapacaktım ha?
Neredesin sen ya?
Gerizekalı.
Ayça'nın o çığlıklar neydi ya?
Bütün merkezi ayağa kaldırdık, şey yaptık.
Beni kurtarın, beni kurtarın diyorsun.
Telefonun kapalı.
Senin gibi biz de bir hoş ettin yani.
İyi.
Polis kim be bir?
Aa, yine aynasız mı buldun yine?
Hadi oturun size çay yapayım hadi. Oturun çay yapayım size hadi.
Hadi.
Of Ayça ya, ay manyak ya. Ay abi ben beklerim de bu kadarını beklemiyordum yani.
O çığlıklar neydi Ayça Hanım ya? Beni kurtarın, beni kurtarın deyip bağırıyorsun.
Kendim yaptım inandırıcı olsun diye. Biliyordum buraya böyle kuş gibi gireceğinizi.
Başka derdim yok kızım senin, başka derdim yok.
Ay Allah'ım ya.
Ay bunun sırasını görecekler.
Oğlum kolum kırıldı, adam yaptığını görmedin mi?
Ay ay çarpı kaldın ya.
Yediniz ama değil mi?
Gerizekalı.
Yedik yedik.
Ya
Gerçekten yediniz değil mi?
Yedik yedik.
Ayça kızım, ya biz değil de başkası bilse.
Tamamdır. Tamam.